Sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Önümde iki tane arkadaşım var. Listeyi temizleyeceğiz. İyi seyirler. Üçüncü deneyişimiz, bunu başarabiliriz.
Bu çocuk başarır.
Efe ne dedim? Hadi Emir, yapabiliriz.
Aa, kimse atlamadı lan.
Atlamadı mı?
Emir yukarıya bak istersen.
Yani bir yukarıya bak.
Tamam ben silah buldum, gelsinler.
Bulamadım.
Ben AK buldum.
Bende pompalı var. Yeni gelen.
Nane girilmeden AK buldum.
Of 6x.
Uy M4. M4 4x.
Kanka 3 vereyim mi? Kanka gördüm adamı.
Olur. Nerede?
Oyunu saçma bir
Marked a location.
Şu yerde kanka, camdan gördüm.
Ben de gördüm, bakarsa olacağım.
oyun arbalet ama arbaleti vermez.
Ha 3 ile 4 değişir mi?
Kanka bir saniye. Bir tane vurdum kanka.
Helal.
Kanka 3 kişi daha gördüm. Her şeyde bayağı adam var.
Evet şu evde.
Enemies ahead!
İki kişi bana saldırıyor. Şu evdeki.
Fall back to safe zone.
Oğlum biz de onlara vuruyoruz zaten.
Oğlum orada ne yapıyorsun Eren? Evet adam geliyor.
Kanka bayağı sıktım, canı yok.
Nerede ki? Ya Emir değişecek mi 4 ile 3'ü?
Kanka bende 6 var. 3 attım, bekle alıp geliyorum.
Altan 6'yı bana ver.
Bari bana dürbün verin ya.
6'yı bana ver 4 vereyim. 6'yı bana ver 4 vereyim kanka.
Dürbün yok.
4x sprey atamıyorum.
Kanka geliyorum kanka, bekle. Ver kanka 4.
Ya abi
At kanka yere.
Ya bana dürbün
4x'ten nefret ediyorum. Ver ya şu 6'yı. 556 da verin mi?
O dördü bana verin. Şunu bana.
Ya nefret ediyorum ya.
Verin bana. Kanka eve baskın atıyor. Kanka gel. Ayak sesi var.
Kill kaçırdım kaç tane ya.
Ben.
Şimdi ağlayacağım ya.
O ayak sesi dediğim benim ayak.
Ya şu botu bir öldürün. Nerede? Yani evimizde adam var. Niye söylemiyorsun?
Ya, dürbün verin ya. Skopsuz oynuyorum.
Düştü.
Skopsuz oynuyorum.
Kanka basak mı oraya?
Skopsuz. Skopsuz oynuyorum.
Bekle.
Basın.
Ha gördüm. Gördüm.
Bas bas.
Eren gel biz bastık. Bas bas. Eren bas bas bas.
Lan vuruyor vuruyor.
Gir.
Çok zekisiniz.
Eren önden. Emir sıçtı.
Kanka alırsın. Vur. Tut kanka. Kral.
Ya.
Eren koşacağız. Kanka Eren de koşak.
Tamam. Bekle, hafif bir loot atıp geliyoruz.
Kanka.
Tamam, bu loot'u sen al, diğer loot'u da ben alayım.
Baba 10 dakika.
Geliyorum.
Daha. Kanka soruyor adam bana.
Geliyor koru.
Sen
Geliyor koru.
Can bas. Bekle can basıyorum.
Geliyor Emir yukarı, Eren yukarı çık. Eren yukarı çık. Bir üst kata daha çık. Çık. Tut. Lan tutsana Eren'i, tut. Tut artık, tut.
Gel gel.
Pompalıyla tutuyorum ben burayı. Geldiği gibi pompalıyı yerler.
Kit atayım mı bak? Ben kit atayım mı?
yok.
Tamam.
Kanka ben de pompalı çekeyim diyecektim de. Gel 3 vereyim mi Eren?
Yok. Yok.
Ya da 4 verdim hadi. Attım. Olur mu? Kanka girelim mi?
Nereye giriyoruz?
Ha, alan sandım tamam.
Bekleyin. Orta binada adam vardı, onların oldu ya.
Bunları
Tamam, aile onlar öldü. Aile onlar ölmedi.
Niye göstermiyor?
demir sıkıyorlar.
Oo, dur dur dur.
Nereden sıkıyor?
Dur. Dur. Öldürürüm seni. Çocuk. Seni boğazdan öldürürüm.
Lan nereden sıkıyor?
Başka evden sıkıyor. Bizim baskın attığımız evden sıkıyor. Ya da onun bir arkasındaki.
Bomba atsana, bomba at, bomba at oraya.
Kanka bomba yok mu?
Eren bomban var mı?
Smoke var. Bende smoke var.
Vurdum kanka, Eren'i bayıltanları bayağı vurdum.
Bu evden çıkalım kanka, burası sıkıntı. Buradan çıkalım, burası sıkıntı. Vurdum birazcık. Arkaya hadi gidiyoruz. Adam var ha. Botmuş. Hadi gidiyoruz, arkadan gidiyoruz. 3 kitim varmış, gel Eren. Eren düşersen hayatta gelemeyiz. Adam önümde. Gerçek. Gerçekte takım arkadaşı var mı bilmiyorum.
Kanka. İyi oynadık ha. Kanka koru beni.
Tam arkadaşı yok gibi. Bir tane daha var şurada koşuyor.
Watch out!
2 kişi. Vurdum body.
Nerede nerede?
Attım.
Gözükmüyor kanka bende.
Ben
Tam boş ver.
Fazla 9 mm falan var mı?
Yok ben de pompalı M4 oynuyorum valla.
Bende de sadece hakem var.
Oğlum bende kasma oluyor.
Emir şuraya baksana bir yazı
Ölüyordum.
Ya oğlum bu ne?
Eren artık düşmekten bıkmadın mı kanka?
Nereden vurdular?
Eren'i yatalak ettiler.
Bilmiyorum, bakıyorum.
Eren'i yatalak ettiler.
Kanka smoke atıyorum bekle.
Eren al kanka.
Ya siz Siz kaldırmaktan bıkmadınız ben. Ben düşmekten bıkmadım, siz kaldırdınız.
Ama çocuğun kaskı yeleği yok ki.
Eren kitin var mı?
Attım ben.
Eren kitin var mı? Tamam
Attım ben kit.
Ne?
attıysan iyi.
Bak Eren, burada 2 seviye kask var kanka.
I got supplies.
Hı.
Bak geldim.
Benim vardı zaten kask almayacak.
Araba geldi kanka.
Geliyorum. Bak 3 seviye yelek de var burada Eren.
Yan yana gerek yan yana.
3 seviye yelek de var.
I got supplies.
Emir sen alma, çocuğun yeleği yok.
Bir saniye Eren. Bekle bekle. Tamam benimkini al kanka.
Çocuğun yeleği yok.
Eren benimkini aldın değil mi tertemize?
Eren tertemizi al.
Hı.
Seni hain, şimdi ananı ağlattım. 3 kişiler geliyorlar.
Kanka birine bayağı sıktım.
Düştü bir, düştü bir.
Eren gel bana. Gel bana.
2 düştü, 2 düştü, 2 düştü.
DS gel gel gel.
Kes. Dur dur dur, bloklama, bloklama.
Kanka düşersen gidersin tut.
2 düşürdüm adamları, dur.
Adamlar bastırmak
Ben bir canlarını azaltayım da.
Ya.
2 kişiyi düşürdüm.
Kanka Eren.
Eren vefat oldu. 2 kişiyi düşürdüm, bir baygınları var.
Eren öldü.
2 baygınları var, birisini kaldırabilir sadece. Eline sağlık, bitti. Gel lootlamaya, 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 lootlamaya.
Kanka çıktım. Kanka tut. At geliyor dur kanka.
Eline sağlık kanka.
Bir tane daha var söyleyeyim.
Arkadaşı buradaymış.
Bir tane daha var söyleyeyim mi?
Tam bitti. 3 kişilerdi bunlar. 3 kişilerdi, bitti. Deli lootları varmış. Ben şunun silahını alayım.
Kanka lazer var mı lazer?
Yok.
Kanka koş alana.
Dur.
En azından şimdi
Hadi lan birincilik gelir. Bilmem.
Gelir mi diyorsun?
Bak ne dedim oğlum üçlü oraya var demedim mi?
Düştü bir. Önümüzde 2 gerçek.
Marked a location.
Sakladın mı kanka?
Tarafta.
Kanka
Arkadaşına gidiyor.
İki tarafta.
arabadakiler bunlar.
İki gerçek kanka. Alırız ya.
Kanka bir tane AK değdirdim.
Tamam. Ben ona şimdi çok güzel şeyler değdireceğim.
Emir ihtiyacı var.
İşaret at.
Benim YouTube'da olabilirsin.
Aldım Eren ben.
Nerede kanka?
Kanka şurada.
Şurada düşürdüm.
Marked a location.
Ben orada düşürdüm zaten.
Arkası. Yok arkadaşına koştu işte.
Değilmiş.
Bomba var da.
Bir daha düştü.
Watch out!
Bitir.
Bitiremedim.
Dermişim.
Götünden görmüyorum.
Değmez ki.
Götünden görmüyorum, affedersin de çekebilir misin?
Tamam tamam. Lafı mı olur? Eren tamam mal bilme. Kanka lafı mı olur ya?
Kanka Emir sen alana doğru cover al. Yer al bize. Çıktı. Düştü. Açıkta düştü.
Adam çabuk diyor ya.
Açıkta düştü. Şurada düştü.
Watch out!
Aynen açıkta düştü.
Aldım kilimi.
Adam gitti. Kaldı geriye iki kişi.
Alana doğru git sen. Gerekirse ben öleceğim. Sen yaşa.
Bir şey. Kanka bunun bagisini alayım mı? Patmadıysa.
Bakıyor köşeden. Ben de alana doğru geliyorum. Bana deniyor.
Kanka bagisini çaldım.
Bana niye geldin oğlum? Alana sür, alana sür, alana sür direkt. Sür sür sür.
Bin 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 bin.
Bas sür direkt, sür sür sür.
Kanka adam bana bakıyordu. Aldım arabasını çaldım.
Orta binaya sür, orta bina. Orta bina. Sen hayatını ben. Adam var arkamızda, adam var.
Emir bak. Emir aldı.
Üç katlı binayı al, şurayı al, şurayı al, şurayı al.
Watch out!
Bu maç win istiyorum.
Ben bu istiyorum. Gelirsek ağlarım.
Ben de.
Hem de nasıl ağlarım biliyor musun? Inga diyor.
Bu maç win alamazsak ağlarım.
Nasıl oldu?
7 leşim var.
Kanka bir şey diyeyim mi? Silahlarım AK'ye pompalı başladı.
Kanka ne dedik? Ben de 556 bitti bu arada. Ne dedik? Üçüncü elde alacağız dedik.
Dedik mi dedik lan. Kanka bizim çatıştığımız ev bu ev mi?
Evet. Kanka benim 556'm bitiyor.
Aga be.
İki silahım da 556.
Kaç mermim var kanka?
40'a 75.
Kanka ben şu karşı eve geçiyorum. Mermi var mı diye bakacağım senin için.
Peki izleyenlere bir soru sor.
O evi ben lootladım kanka. Her şey alana bakar.
Ama tertemiz 2 level yelek aldım kanka.
Her şey bana bağlı.
Gördüm.
Enemies ahead.
Kanka 30 mermi aldım geliyorum. 30 tane bulabildim.
Çıkıyor.
Kanka bu şeye benzedi. Yiğit sen klavyen bana benzedi. Maç.
Hı hı. Burada. Kıçına.
Kanka mermi getirdim sana. Al.
Bence iki tarafta da iki farkı yok.
Sağ. Alana bakar kanka. Alanı bize verirse yendik. Vermezse yapacak bir şey yok.
Kanka işe. Vermezse yeni yendik.
Aa, ya şu alan çok kötü bir şey ya.
Kanka yerleri niye gözükmüyor?
İfşayız. İfşayız biz ana. Arkaya atla, arkaya atla, arkaya atla. Sana bir şeyden mi sıçtık?
Yok lan. Yok lan. Sıçmadık oğlum. Ben varım burada.
Smoke'lar her yeri.
Kanka alan geliyor bence.
Adam 2v1
Smoke'lar her yeri, smoke'lar her yeri, smoke'lar her yeri, smoke'lar.
Smoke yok. Smoke, smoke yok. Gel. Ben kurtuldum. Geçtim kanka alana.
Ben adamı fake attım. Adama fake smoke attım.
Kanka al şu mermiyi. Yere attım 30 tane. Aldın mı?
Kan babayı geçtik. Sana bir şeyden mi öldük? Alan geliyor.
Gel.
Rushlamaktan başka şansımız yok. Gel.
Bu arada kanka. Bekle bir bomba atıyorum. Attım. Kanka bekle. Bomba attım.
Biliyoruz ama.
Gel kanka. Rushladım.
Alırsak alırız. Alamazsak Allah rahmetimize kavuşacağız.
Kanka burada yoklar. Üst kata çıktım.
Emir çık.
Ege yani diyor ki ya tarih yazacağım ya da tarih olacak.
Çık.
Kanka birine vurdum. Yerde kanka yerde yerde yerde. Kral.
Winner winner chicken dinner.
Helal kanka. Bu yakışırdı zaten.
Birini ben vurdum birini sen.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.